Getiren kır saçlı, yakışıklı Britanyalı Ian Rush. Ben onun, onun zamanında Liverpool'da oldum. Yani Ian Rush dokuz numarayı giyerdi. İnce böyle bıyıklı. İpince bir adamdı. Upuzun. Sağ kanatta Dalglish oynardı. yedi numara. Hayatımda gördüğüm en büyük yedi numara. Ki bizim efsanemiz zaten Liverpool'lular olarak.
Aynen.
Sonra Beardsley falan oynardı. Bir de gençten böyle siyahi gençten bir çocuk girer çıkardı. Sonradan değişmez oldu. on bir numara John Barnes. Kalede de bir tane böyle manyak vardı, bıyıklı, kel.
Grobbelaar.
Grobbelaar. Zimbabveli falan derlerdi. Ulan biz de diyoruz ki Zimbabveli adam nasıl böyle?
Zimbabwe nedir?
Yani Zimbabveli, Afrika'da Zimbabwe, Zimbabveli adam.
Ne oluyoruz, nedir falan.
Ulan bu İngiltere'de nasıl oynuyor? Hani tabii o zaman emperyalizm bilmiyoruz. Onlar orada bilmem ne, İngilizler zamanında oraya göçmüşler, orada Zimbabwe'den doğmuş da gelmiş de filan. Bunların hiçbirinden haberimiz yokken ben doğmuş da gelmiş de, doğmuş, doğmuş.
Zimbabwe'den dolmuşla mı gelmiş?
Ya Zimbabveli adam nasıl olur abi İngiltere'de filan diyorsun.
Zimbabwe nedir bir kere yani?
Yani Zimbabveli adam siyahi filan olur mesela.
Aman abi ne diyorsunuz?
Ha nedir yani, bilmediğimiz bir şey yok.
Hayır, Zimbabveli adam esmer siyah, yani bildiğin siyahi adam olur yani, değil mi?
Değil mi?
Beyaz bir adamdı bu. Falan Allah Allah falan diyoruz. Demek ki orada da böyle şeyler var. Yani işte bunların hepsini ben o zamandan şeyliyim.
Liverpool'uyum. Gerçekten çok fazla insan var o dönemde.
Ki zaten o zamandan Liverpool'lu olunur. O zaman Liverpool vardı abi, başka kimse yoktu ki. Ondan bir kuşak önce yetmiş dokuz seksenlerde Toshack vardı. Firmino ve Salah kesin yok. Firmino ve Salah kesin yok. Ve dört dört gol atmamız lazım. Yemeden dört gol atmamız lazım. Ama biz Liverpool'uz demişti. Bu kadar.